Hello guys. Ay nereye bakacağımı bilemedim. Buradan kendime mi baksam, kameraya mı baksam? Kameraya bakınca garip çıkıyorum. Neyse. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi karne vlog çekeceğim. Ee, hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Ben hiç vlog atmadım neredeyse kanalıma. Ama bu kanalı güzel kullanacağım. Çünkü hani sadece TikTok'ta çektiğim videoları attım. O da hiç hoş olmadı. O yüzden dedim ki ben artık vlog çekeyim yani. Sizi bununla karşılamak istemezdim. Ama makyaj yapacağız. Saçımızı, düz, saçımızı düzleştireceğiz o yüzden. Ay biraz heyecanlandım, konuşamıyorum. Bu yamuk duruyor mu diye bakıyorum ama. Aceleyle taktım biraz. Neyse düzeltiriz. Sürprizim bozuldu. Şöyle bir pantolon arkadaşlar. Aslında e, tam siyah bir pantolon istiyordum ama benim siyah bir pantolonum yok. O yüzden bunu giyeceğim. Kemerle. Belime olmuyor bu. E, üstüne de tabii ki de yeni aldım ben bu siviti. Çok tatlış pembe. Zaten pembe istiyordum. Şuralarında cebi var. Arkası da böyle. Aslında biz zaten mont alacağımız için pek önemi yok ama biz e, arkadaşlarımla beraber çarşıya ineceğiz. O yüzden zaten o yüzden vlog çekmek istedim size. Evet arkadaşlar, doğal bir şekilde geldim. Banyo havlusu ve vilada. Bu da bez. <laughs> Arka planım. Neyse, sıkıntı değil. Ee, ha, aynı renkler. Bakın şöyle durdu üstümde, çok tatlı. Şimdi saçımı birazcık tarayıp düzleştireceğim. Nasıl olmuş diye bakacağım ama şu an zaten <laughs> olmasına imkan yok diyecektim.
Şu anki durum böyle arkadaşlar. Annem saçımın üzerinden geçti çünkü buralarını yapamamıştım. Şimdi makyajımı yapacağım. Makyaj yaparken çekmeyeceğim çünkü uzun sürer. Bir de geç kalacağım. O yüzden hemen yapıp çıkacağız. Evet arkadaşlar, hazırım. Şöyle kapatıcı sürdüm. Fazla sürmedim. Çünkü ben gerçekten fazla makyaj yapmayı sevmiyorum. Sonra kaşlarımı biraz sabitledim ama kaşlarım birazcık bana kalın geliyor. O yüzden fazla üzerinde durmadım. Dudak yağı sürdüm. Kamerada belli olmuyor. Güneşte belli olur umarım. Saçımı annem zaten düzleştirmişti. Bakın hatta birazcık kıvrılmış şöyle. Şimdi çantamı hazırladım. <clears throat> Annemler gittiler. Sıra bende. Şöyle. Aslında bir çanta daha var ama onu ablamla kullanıyoruz. <laughs> O yüzden hmm, onu almadım. Ee, şu anda kızlar bize mesaj atıyor. Şuradan okuyorum. Hadi çıkalım diye. Saatimiz kaç? Bir dakika. dokuz yirmi geçiyor. Tam da dokuz yirmi geçe çıkıyorum şu anda. Hadi o zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi evden çıktım. Çantam. Kamerası kötü ya. Neyse. Şimdi gidiyoruz. Okulda kızları falan arayacağım. Herkes gidiyor. <laughs> Hadi okulda görüşelim. Bulem bak Bulem.
Arka taraftaki kapı da bugün özel olarak açık, yığılma olmasın diye arka ve ön çıkışı kullanabilirsiniz.
Ben çek.
Hocam video çekiyorum bak.
Merhabalar. Tuğçe'nin iki bin yirmi altı yılındaki sondan bir önceki karnesi. İnşallah bundan sonra her şey daha güzel olur Tuğçe.
Evet hocam.
E benim de göz.
Evet.
Saçım nasıl?
Vlog mu çekiyoruz? Hadi çek.
Evet arkadaşlar. Ay şöyle yapayım. Ee, <laughs> Tuğçe'yi görecek.
<laughs> Hayır öyle yap.
Ee, Tuğçe devam ettirmeyi unuttuğu için o seni unutmuş.
Aklıma bak çek.
Kılıfım nasıl? Bir dakika size kılıfımı göster.
Bu kılıf için o kadar gün bekledi ki.
Merhaba arkadaş. iki üç hafta bekledim.
Temu.
Hava soğuk. Bacılar, saçlar.
Ver bakayım. Ben onlarla bir konuşayım.
Kimi gördü?
Merhaba arkadaşlar.
Hey.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hava çok sıcak diyordum ya. Ne alaka ya?
E, güzel kokusu içeride.
<gasps> Çantası neyse.
Ya bakın benimki böyle oluyor ya.
Arkadaşlar hava çok soğuk. Şu anda donuyoruz.
Hoca sen döner mi yemek istiyorsun?
Karnelerimizi aldık. Şimdi çarşıya gidiyoruz.
Ne yiyeceksin?
Ama çok soğuk.
Of ben de ben yemek yemek istemiyorum.
Yemek istemiyorum.
Ne yiyeceksiniz kanka o zaman?
Tuğçe de konuşuyoruz. Döner yiyeceğim ben diyor.
Kanka tatlı alalım yanına işte, ne güzel biz hep öyle yapıyoruz.
Ama ben açım açım aç aç tatlı mı yiyeceğim?
Ya Allah aşkına kanka şu üstü şu nerede var ya? Hmm. Şu pastaneden bir poğaça falan alak da şu kemirsin gidelim.
<laughs> Kemireyim kanka.
Vallahi.
Ben pastaneyle bir poğaça falan bayılıyorum.
<laughs> Tuğçe aç mısın?
Evet kanka, ben yemek istiyorum.
Yemek yeseydin.
Atıştırmalık değil.
Yemek yeseydin.
Arkadaşlar. <laughs> Şu an alt geçitten geçiyoruz.
İsa sana benziyor.
Aa! Kaplumbağayı göstererek bana benzediniz. <laughs> Arkadaşlar ben acıktım diyorum. Bunlar kahve içmek istiyorlar. Çok kararsız kaldık ama ben yine de onlar için kahve içiyorum. Oo, çarşıya geldik, hiç kalabalık değil.
Kanka Türk isterseniz yiyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, sonunda e, canlarımı ikna ettim. <laughs> Ve dönerciye geldim.
Sonunda gerçekten rahatladım yani. Başım dinletim yani döner döner döner.
<laughs>
Yani ne yapıyor bu kız? Yiyor yiyor niye kilo almıyor? Biz bu arada Tuğçe'yle bir şey olduk.
Kombinle uyuyor kombin.
Son, şu anda çok mutluyum döner yiyeceğim için. Çünkü kaç gündür döner istiyordum.
Şuna köşe.
Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz.
Ben alalım böyle olur. Şunu da şu.
Yemeğimizi yedikten sonra nereye gideceğiz?
Kanka şunu da şuraya.
Buna cevap vermiyorum. Büyük ihtimalle mağaza mağaza gezeriz herhalde.
Sınırsız değil mi burada?
Hı?
Burada kolalar sınırsız değil.
Bilmiyorum.
Abi ben öyle biliyorum.
Ben bilmiyorum. Arkadaşlar şu an dönerlerimizi aldık. Ay şöyle. Gömüyorlar. <laughs> Gömüyoruz. Yemeğimizi yiyeceğiz.
Baştan tek poz ver.
Korktum ya.
Bu kız aç değilim diyerek buraya geldi. <laughs>
Abi sen de yiyeceksin o döneri.
Ben bu kadar bıraktım. Buğlem az bıraktı yine. Ama benim dönerim biraz uzundu bu arada.
Benimki de öyleydi bu arada. Abartma.
Bu kadar dönerini bitirdi vallahi. Afiyet bal şeker olsun hayatıma.
Abi yiyeceksiniz o dönerleri.
Tabii ki de yiyecek ama suçlu olduğu kısım şu.
Para ver.
Dedi ki ben aç değilim.
Buğlem de aç değilim dedi ama kanka gördü ya.
Yo Buğlem yine yer ki. <laughs> Evet arkadaşlar şu an dönerciden çıktık. <laughs> Çok istediler gratis'i.
Gratis'e gireceğiz.
Ağzıma girdi sıç. Aa. Aa, şapkalar da var.
Ben gratis'ten bir şey almıyorum ki zaten. Hmm. Alıp mı alsın?
dört yüz seksen.
T L ile hayat.
Paramı düşürdü.
Kaç lirada gitti?
yüz T L'm gitti.
Arkadaşlar biz e, dönerciden çıkmıştık. Gratis'e girmiştik. Gratis'ten çıkıp takıcıya falan gittik. Ben bir oyun aldım. İtiraf oyunu. Değil mi?
Bir şey soracağım İzin. Gratis'te baktığında var mıydı para?
Hatırlamıyorum. Gratis'te cüzdanım.
Bakmadın ki cüzdanına.
Cüzdanımı çıkarmadım.
<laughs>
Neyse arkadaşlar sonra Ecrin'in yüz lirası kayboldu bir anda. Ve dönercide kaybettiğini düşünüyor ama biz hiç öyle bir şey düşünmüyoruz.
Düşünmüyorum.
Evet arkadaşlar. <laughs> Ee, Ecrin parası hakkında size bir şeyler söyleyecek. Konuş.
Paramı hala bulamadım. Ve paramın evde olduğunu düşünüyorum.
Parasının evde olduğunu düşünüyor kendisi.
Evet.
Ee, o yüzden ya biz dönerciye gittik arkadaşlar. Sorduk ama para bulamamışlar. Sonra biz de Argusto Argusto
Ben dedim size Aras'ta'ya gidelim diye.
Argus Argusto'ya geldik çarşıda arkadaşlar. Söyleyiş çok değişik. O yüzden biraz şaşırdım. Zaten biliyordum da neyse. <laughs> Argusto'ya geldik. Ben Buğlem'le ikimiz Belçika çikolatalı pasta aldık. Sonra ben vanilyalı latte aldım. Sen ne aldın? İçi... Sen de mi vanilyalı?
Ben vanilyalı latte seviyorum zaten. Ben latte'nin her türlü.
Ee, Buğlem de vanilyalı latte almış. Ecrin ne aldı?
Ya ben de konuşmak istiyorum.
Ben karamel macchiato aldım.
<laughs> Sen pasta ne aldı bu arada?
Şey, Lotus pasta, Lotus'u
Lotus, Lotus.
Lot.
yedi yüz lirayla çıktım ve şu an cebimde on beş T L var.
Benim ne kadarım var? Benim iki yüz falan. Tuğçe'nin zengin.
Benim benim bir iki yüz mü olması lazım? iki yüz ya da yüz seksen civarı öyle bir şey.
Sana yarısı alalım mı?
Alalım mı?
Başka güzel bir şey bulup başka yerde bulursak alalım.
Şöyle göstereyim, almak isteyenler olursa takıcılarda satılıyor arkadaşlar.
üç, iki, bir. Benimkini yarın. <laughs> Kendi boyuma göre almışım galiba. Evet, şimdi Tuğçe bunu aldı. Ben bunu Familya.
Tahminlerde bulundum.
Ee, ben şunlardan birinin çıkmasını istiyorum.
Bakayım, ben tahmin edeyim mi? Bence şu çıksın.
Ya bilmiyorum, şunlardan biri çıksın.
Şu ikisinden biri çıkacak.
Tamam, Tuğçe sen de göster.
Um, ben aslında hepsine okeyim ama e, şu da olur.
Çıplak bebek. Ben de hepsini okeyim bu arada.
Hepsinden bir tane seçeceğim.
Bence sende de şu, şu veya ım, şu sarıdan çıkacak, şu üç var.
Şu.
Hadi tamam.
Patlatıyorum.
Evet.
Patlatıyorum. Çek
Çekiyorsun değil mi?
Evet, çekiyorum.
beni Ece.
üç, iki, bir. Neyse.
Dur ben patlatıyorum.
Patlamadı.
Heh.
Ben de patlatmadım. Çok da sıkıntı değil. Ne? Ya bak. <laughs> Tamam aç göster oraya.
Bakmıyorum ya.
Biz bakmıyoruz.
Tamam. Açıldı herhalde şu anda.
Hayır ya.
<laughs>
Ama benim istemediğim çıktı ya.
Kafası.
Benim istemediğim çıktı. Ben kabul etmiyorum.
Aa, arkadaşlar şuna bakın.
Ya of, ben kabul etmiyorum böyle bir şey.
Yerim bunu.
Ne?
Arkadaşlar artık eve gidiyoruz. Saat kaç? Saat bir buçuk, bir otuz beş yani.
Aa bak şimdi.
<laughs> Ee, biz dayanamadık. Gerçekten Sonny Angel aldık ve bana istediğim şey çıktı.
Tuğçe yüzünden benim hiç beğen. Bana hiç güzel bir şey.
Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Bugün çok güzel geçti. Bugüne on üzerin on üzerinden kaç?
Evet, çok güzel geçti. on üzerinden.
on.
yedi.
dokuz.
yedi.
Niye yedi Ecrin?
Param bitmişti. Ondan üç puan.
Ve güzel fotoğraf çekemedik ve istediğim şey çıkmadı bana.
Böyle mi fotoğraf çekiyoruz, çekiyoruz, beğenmiyor kendisi.
Çünkü güzel çekmiyorsunuz.
Gayet güzel ama neyse. İpek'e de hediye aldım arkadaşlar. Çünkü kaç gündür başım esmiyor. Bana hediye al, hediye al diyor.
Onun da videosunu aldık.
<laughs> Onun da videosunu zaten bundan sonra koyarım. Yani bundan sonra koymam herhalde de. Koyarım yani vlogun içine. Bu arada bugünkü vlogu ben çok beğendim. Çok güzel çekiyorum. İlk defa çekmeme rağmen. <laughs> Evet arkadaşlar. Ecrin ve Buğlem'den ayrıldık. Şu anda ben eve gidiyorum. Bayağı eğlendik bu arada bugün. Sunny Angels'ıma zaten çok mutlu oldum. Şimdi İpek'in e, so, İpek'in Sonny Angels. Aslında ben İpek'e de alacaktım ama param yetmedi. Her şeyi yeme ve içmeye harcadım için. Param yetmedi. Bizim mahalleye girdim şu an. Evimizi görüyorum bile. Bayağı yakınız şu an. Akşam hamburgerciye gideceğiz. Annemin arkadaşıyla. Yiyecek yerim şu anda yok. Saat iki. Burnum akıyor. <laughs> Ee, yiyecek yerim kalmadı ama inşallah yediklerimi eritirim. <laughs> Şimdi ben tekrardan video başlattım. Aslında her şeyi çeken biri değilim ama neden? Sırf İpek'in tepkisini görmek için Barbie'li figür aldım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Neyse, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, üstümü çıkardım. <laughs> Pijamalarımı giydim, şu anda yatakta oturuyorum. Daha doğrusu yatıyordum ama aklıma siz geldiniz ve hemen geri oturdum. Vlog'a devam ettireyim dedim. Hı, şöyle yapalım. Şimdi e, annem ve ablam yurda gittiler. Yani ablam üniversite yurduna gittiler. <laughs> e, oradan ablamın şey al, ne, kıyafet falan alacaklar ablama. Çünkü e, ablamın kıyafetleri orada kaldı. Artı e, akşam biz bir yere gideceğiz. Ablamın giyecek hani bir şey yok. Bir de bir sürü şey almıştı. Bir de bir sürü şey almıştı. Arkadaşlar mesaj atıyor. Onları okuyorum bir taraftan. Ee, bu kadar. Şu an e, onlar gelmesi bir bir saat ya da veya bir buçuk saati bulur. Oradan zaten vlog'a devam ettireceğim. Arkadaşlar e, yine aynı kombine karşınızdayım. Ay, kremi çok sürmüş.
Neyse, yine aynı kombinle karşınızdayım. Şu an moralim bir tık bozuk. Neden? Çünkü e, giyeceğim şeyi annem yıkamış. Onu giyemiyorum. E, ve e, makyaj yapacaktım. Ablamın makyaj çantasını kullanıyorum ben genellikle. Ablam onu alıp gitmiş. Bizden önde gitti. Gideceğimiz yere. <sighs> Makyaj çantasını alıp gitmiş. Dudak yağını da almış. Ya benim şu anda süreceğim hiçbir şey yok. Yüzümde çünkü hiçbir şey yok. Sadece krem var. Krem dışında hiçbir şey yok. Koku sıktım ya, zaten bu krem çok güzel. Bulem almıştı. Ee, o yüzden e, biz şu anda şeye gidiyoruz. Annemin eski iş yerine gidiyoruz. Olay şöyle. Annemin eski iş yerine gidiyoruz. Ve zaten annemin e, arkadaşı da orada. Anlatabildim mi? Yani şöyle ki annemin eski iş yerinden arkadaşı var. Ve o kendi işinde çalışıyor. Ee, o hala orada çalışıyor. Biz önce oraya gideceğiz. Onu alacağız. Ablam da orada zaten. Ee, güzellik salonu bu arada gideceğimiz yer. Oradan onu alacağız. Oradan hamburger yemeye gideceğiz. Bir de Sonny Angel'ımı size aynada göstereceğim. Durun. Bu arada odam twenty one Pilots. Şimdi tatlıştık, şaka mı peki? Evet. <clears throat> Şöyle duruyor arkadaşlar. Kılıfı değiştirip böyle bir kılıf aldım. Yani zaten vardı yani. Değiştirdim yani. <laughs> Poposu da var. Bir de arkadaşlar şuradan görüyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz güzellik merkezine. Beni zor görüyorsunuz. Çünkü karanlık. Saat altı. Pek burada. Yavaş gözüme girdi. Annem arabayı sürüyor. Şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda güzellik merkezine geldik. Ben makyaj yapacağım. Ama makyaj yaptığım anı göstermek istemiyorum. Çünkü çok yavaş olur diye düşünüyorum. Şurada malzemeler ablamdan aldım hemen. İçeriği size gösteririm zaten. Hemen makyajımı yapayım. E, makyajımı falan yaptım ben ya. Fazla yapmadım. Ama yine de yaptım. Pudra falan sürdüm. Çünkü gözaltı kapatıcısı süre, sürmedim. Çünkü benim gözaltım çok kuruyor ve ben yanıma krem almayı unutmuşum. Ee, ve annemler de video çekiyorlar. Şu anda çektikleri videoyu izliyorlar. Ablam da burada makyaj <laughs> yapıyor. Meliden burada geldiğimiz yer.
E, dördü bir geçiyor. Yani bir şey söyleyeceğim ben. E, bu kadar beklemek zorunda mıyım?
İpek de burada kendi kendine dans ediyor. Evet arkadaşlar, annemler video çekiyor. O zamana kadar ben de Tuba ablanın yerine geçtim. İpek getirsene bir kağıdı ablacığım.
Ben kimin yerindeyim?
Bilmiyorum.
Ya sabahtan beri çekiyorum, bir durun.
Ben hep bu dur dur.
Anne burada ne yazıyor?
Ben hep bu baskılardan böyle yapmak istiyordum heves almak için.
Melih.
Bak. Tabii ne yazdığımı göstermeyeyim. Böyle böyle imza.
Çok şeker yeme. Hadi.
Uproot. Uproot. I don't know. Aa, videoyu çekeceğim. Çok iyi aklıma fikir getirdiniz. Evet arkadaşlar, şimdi hamburgerciye geldik. Eldivenlerimle hamburger yiyorum. Size hamburgerimi göstereceğim. Sonra tepsimi göstereceğim. Şöyle kocaman. Bunu yiyeceğim. Hatta ben yiyordum. Yerken aklıma vlog, vlogu devam ettirmek geldi. Sürekli unutuyorum. O yüzden sizin için sildim. Şimdi masayı görün. Şöyle soslar, patates, hamburger, ablam da yiyor böyle.
Vallahi buradan çıkınca gideceğim herhalde.
Hepimiz yiyoruz.
Yemin et.
Evet arkadaşlar, hamburgerimi yedim. Ama şöyle bir sorun var.
Ve öyle bir açılmış ki burada yani.
Patateslerimden bu kadar kaldı.
Buradan ne gördün?
Hamburgerim bitti. Yine çöp bile attım. Bunlar da çıtır tavuklar ama tabii ki de bunları paket yaptıracağız. Ee, ablamın patatesleri benimki gibi duruyor. Hamburgerinden bir ısırık duruyor. Ve iki tane de çıtır tavuğu kalmış.
Nisa yap.
İpek zaten neredeyse hiç yemedi.
Bence dön Nisa yap.
Onun pek iştahı olmuyor.
Tadı çok kötü.
İşte Tuba ablamız burada.
Bence de.
Annemin
Göster. Ben annemin iş arkadaşı, yani benim kızım oluyor kendisi.
annemin iş arkadaşı diyordum.
Dediği. O.
Ben annemin iş arkadaşı mıyım?
Kızım. <laughs>
Sen de bundan sonra benim iş arkadaşımın kızı.
Aynen öyle. İş arkadaşı.
Tamam. Buradan nereye uğrarız bilmiyorum.
Uyuyabiliriz.
Bu arada e, hamburgercinin ismi şu an aklımda değil. Aslında aklımda ama size karışık isim vermek istemiyorum. O yüzden şuraya yazayım. İsmi bu. Çok güzel arkadaşlar. Hani bayağı bol koyuyorlar. Hani bayağı da bir doyurucu. Fiyatı biraz fazla gelebilir size ama gerçekten hani tam doyurucu ya. Tam doyuruyor. doyuruyor. Ve ben karne günü tırnaklarımı şöyle törpülemiştim. <laughs> Sipsivri duruyor.
Baksana.
Aa. Bazenleri dudağım kuruyor arkadaşlar bu arada. Onun da şeyleri var. Bakın bu mesela dudağımın kuruluğu.
Sen kuaföre giden.
Kuru yani, ne yapalım. Göz altım da birazcık kuruyor ama şu anda değil. Bak şunda şurası kurumuş. Böyle. Evet arkadaşlar, hamburgerciden çıktık. Şimdi e, A V M'yi geziyoruz. Açık A V M. İsim vermek istemiyorum ama büyük ihtimalle gördünüz. Gördüyseniz de sizde kalsın. E,
Bitti yok işte.
nereye gideceğiz?
Yok ki aşkım, kapalı hadi.
Bu şeyin dediği hamam dinle.
Anne bir tane kozmetikçi vardı ya.
Şura kapanmış işte.
Aa. Neyse. Arkadaşlar takıcıya falan girdik yine her zamanki gibi.
Pınar'dan buraya gelip parfüm alacağım.
Takıcıya girdik. İpek bunu aldı. Şunu aldı İpek. Getir bakayım. Çocukların istediği şeylerden birisi. Sanırım bu vlogumuzun son sahnesi. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ben zaten size demiştim vlogumun son sahnesi olur diye ve gerçekten de öyle oldu. Şimdi eve geldik. Üstümü daha çıkarmadım. Çorabıma bak. <laughs> Dur. Çorabım. <laughs> E, odam dağınık. Odamı falan toplayacağım ama daha vlogumu uzatmak istemiyorum. Çünkü bildiğim kadarıyla sizler de fazla uzun vlog sevmiyorsunuz. Ama eğer istiyorsanız tabii ki de yorumlara sizi bekliyorum. Yorumlar tabii açıksa. Lütfen e, bana ne tür videolar istediğinizi belirtin. Ben de ona göre e, şarj uyarısı geldi. E, belirtin, ben de ona göre e, şey video çekeyim sizlere. Çünkü gerçekten nasıl desem size izlemeniz için videolar atmak istiyorum. Ee, devam ettirmek istemiyorum ama ben yine de size merak etmeyin diye size neler yapacağımı söyleyeyim. Şimdi odamı toplarım. Daha sonra güzel pijamalarımızı giyeriz. <laughs> Bak. Saniyelerimizi alacağız vallahi. Hiçbir şey yemeyeceğiz çünkü bayağı tokum yani. Pijamalarımızı giyip işte ben film izleriz. Shrek izleriz belki. <laughs> Ee, iki tane aldı Tuba abla. Bir tanesi şöyle. Sanırım ben size bunu gösterdim İpek'in üzerine. Şöyle aldı. Bir de beyaz aldı. Ama tabii ki de bana değil. Ben istemediğimi söyledim ona ama tabii ki de beni kırmadı ama. İki tane aldı. Çok so- hava çok soğuk olursa takacağımı düşünüyorum. Ama ip, ikisi de İpek'in diye düşünüyorum şu anda. Genel olarak. Öyle yani. Diğeri de beyaz bu arada. Kurbağa gözlü. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. İnşallah zevk almışsınızdır. Biraz uzatmış olabilirim. Ama tabii ki de sizin tercihiniz. İsterseniz hızlatın, isterseniz atlatın, ilerletin. Sizin tercihiniz. Sizi gerçekten çok seviyorum. TikTok'ta da aktifim. Bayağı aktifim zaten orada. TikTok'ta belirteceğim yeni vlog attığımı. İyi tatiller diliyorum size. İki haftanızı güzel ve verimli geçirin. O iki hafta içinde tabii ki de yine vloglar atarım. Ama ne vlog? Günlük vlog mu atayım? İşte nereye gittik, işte mesela A V M vlog mu ne, işte bana hangi tarz istiyorsanız söyleyin. Ben de size çekerim. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Öptüm.